Araba lazım bize bir tane. Böyle havalısından. Dörtlüsünden. Araba çıkmadı mı?
Bizimle aynı şeyi düşünmüş bir takım var. Benim yanımda süzülüyorlar takım.
Ve bizden daha iyi gidiyorlar. Ee, takım şeye dönün. Milta'ya dönün. Bak şu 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 ım, yeşile dönün, yeşile.
Ya, ya boş burası boş.
Aynen yeşile gelin.
Tamam.
Burası boş.
Araba da bulamadık zaten oraya gidecek.
Döndüm. Bunlar süzülmeye devam ediyor.
Bir motor var sağda.
Tamam ben motora inerim. Ben
Şu taraf.
Ya.
motora iniyorum.
Bu kimle biri sıkıyor.
Motora inip geleceğim oraya.
İleride buggy var bir tane.
Altımızda hiç adam.
Aynen motorun şeyini ama ben motoru alacağım ya.
Motorun ilerisinde.
Motorla birini alıp buggy'ye götürüp şey yapabilirim ama hiç gerek.
Ya şu fabrika var ya Suat.
Hı hı.
Fabrika var ya bak solda ileride. Onun kapısında oluyor dörtlü bir tane.
Burada bir buggy var aynen. <clears throat>
Orada büyük bir araba görüyorum da.
Sizin olduğunuz yere mi geleyim ben? Şu fabrikaya girmek biraz riskli gibi değil mi?
Ne olduğunu çözemedim.
Şu fabrikaya girmiyorum ya. Geldim. Vallahi arabayı en son buluruz diye loot'a geldim ben de.
Ya şöyle, bunlar dört kişi. Ben burayı hızlıca lootlayacağım. Aynen. Zaten bir buggy var dedi tutmaç. Orada bir de buggy varsa.
Var var, benim motoru aldığım yerde buggy var.
Hmm, var var buggy var burada.
Bir motor buggy kaçarız.
Ya da acı istiyor mu? Acı.
İs- aynen aynen işaretle direkt.
Al burada.
Takım ben yine takımın sisçisiyim.
Yanında mermilerini de attım.
Taktiksel sisler, almadığınız sisler alınır.
İşte bu.
Mavi de abi şey.
Bunu lootladım.
Acı.
Burayı lootlayalım şimdi. Oy keleş. No. Bunu atıyorum. Bunları attım. Bunu tak. Oha! Berkay D P var burada.
İşaret koysana ben onu alayım ya.
Sana işaretledim buraya.
Ben de koyabilirim sen.
Oy kom.
Değiştireceksen şeyini.
Ha yok, işaretledim. Bir keleş daha var burada.
Aynen. Ben scope harici tamamım ya. Her şey buldum.
Uzak dürbünü diyorsun ha.
Ben de hiçbir şey yok şu an. Nasıl?
Aynen dört x var onda da, dört x üstünde bir şey istiyorum.
Ben de dört buldum.
Ben koşuyorum ortaya. Ben arkanıza indim.
Oy bir de altı buldum.
Hiçbir şey çıkmadı burada.
dört fazla mı? Yani işte var mı?
Ace var Mehmet abi burada.
S L R var burada silah.
Ace'yi işaretledim.
Ben işaretledim
Sıraları
Aynen tutmak
maviye.
alıyorum ben tutmaç.
işaretli şeyine gideceğim.
Neyi alıyorsun?
D P şurada ya. Şu binanın içinde.
Sıraları.
Sarıda D P.
S L R burada.
Bak işareti ben koydum, değiştirebilirsin şeyini.
Ha tamam. Şurada da Ace var o zaman.
M yirmi dört de var.
Ben Muhsin'e geçtim.
Oo.
Oo bak yine savaş taşıyacak bir şey buldum burada.
Eyvah.
Bu ne? Bunlar şunu at. Şunları takıma veririz.
Vallahi fullüm ben. Bu ne la?
dört x ben de attım.
Kompansatöre kadar buldum.
Aynen. M dört var
Ya
Kompansatör A
burada.
bana bende hiçbir şey yok. Bana da o zaman şey yapsana.
Mehmet abi ben sana bir sürü parça
Ben daha
Şey istiyor musun
vereceğim abi.
burada şimdi başlıyorum gibi.
tutmaç?
Beril var burada. Fulllemek istiyor. Bak Beril'i ben de fullleyebiliyorum şu an.
şey de olur o iyi.
Beril'e geçeyim mi? Ne diyorsunuz?
Hmm.
Suat.
Hadi bir Beril yapalım ya. Evet.
Beril yok eder.
Alacaksan burada şey var.
Onu ben aldım şimdilik.
Aldın mı sen? Tamam.
Aha dört x var tutmaç burada.
<clears throat> Ya altı buldum ben, tamamdır. Ben yani hiçbir şey istemiyorum.
dört x isteyen yok, satıyorum.
Fullüm. Her şeyim var.
Benim bir tek şeyim yok, boostum yok, o kadar. Onun dışında fullüm.
Tamam.
Bende M dört arkası şarjör yok.
O.
Bir de M yirmi dört dediniz, onu da alırım.
M dört arkam ben de Mehmet abi.
O zaman M yirmi dörde parça istemiyor zaten.
<clears throat> Havacıyı aldım mı? M yirmi dört işaretliyorum.
M dört arkam ben de Mehmet abi. Bulursan söyle atayım onu. Canak
Aynen aynen M C aldım, M C aldım. Geliyorum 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 aynen.
M on altının yanında yanlış işaretledim. Dur. Ha burada.
aldık.
Ha, gene M on altı oldu ya.
Tamam ben tamamım ya, ben gitmeye hazırım.
Neyse mavide. Ben de tamam.
Ben de şuraya geldim. Burada nasıl gireceğim buranın içine?
Ben bir D P mi alayım da.
Sağda aynen, ha orada.
Bende hiç kit yok.
Uzatılmış sistem var mı?
Var var var. Aynen ben alırım.
Mehmet, Mehmet abi istiyordu işte.
Atıver hemen alayım.
Suat şey istiyorsan şey var.
Aa, üç çanta varmış
Ya
Ne?
burada.
Sonuncu freni var iki tane.
Suat bir şey söyleyeceğim. Ne yaptın? Herkese bin can falan mı verdin? Niye kimse ölmüyor?
Öyle ya, takımlı oyunlar öyle.
doksan yedi.
<laughs> Bunu ben
Abi ne bileyim arabadan düşen falan olur. Bir arkadaşını ezen de mi yok?
O anca bizde olur.
<laughs> aynen birazdan olur o, birazdan olur diyor.
<laughs> Biraz. E biz araba kullanmadık ya, o yüzden olmuyor.
doksan yedi.
<laughs>
Oy kimse ölmüyordu.
<chuckles> Biz arabaya gidersek.
Aha ağzımı lan öldürdüm birini. Ağzımı lan birini öldürdüm ben.
Aa bomba var burada Berkay.
<laughs> Yoksa
Ah be.
<laughs>
ben araba almaya gidiyorum.
<laughs>
Buggy ile
Dur dur ama tutmaç ara, motoru kaybetme,
Tamam Mehmet abi.
ha yok.
motorla beraber gidelim.
Motorla
Al arabanı.
Mehmet abi sana M dört get- arkası getiriyorum şimdi.
gitmiyorum ya. Dur ben Mehmet abi alayım, onun araba alalım.
Oy güzel. Geldim.
Bak şu ince geçişi gördün mü? Bak yere atıyorum. Şunlara bak abi, sana lazım olan varsa aralarında.
Ben uzatılmış attım.
Evet. Hemen bakıyorum.
Bak şu
Bana hiçbir şey lazım.
Oy komp var.
manevraları görüyor musun Berkay? Bir dakika motordan insene Berkay.
Var var.
Artık çok iyiydi.
Bu ölümcül vuruşumu kullanacağım.
Şey değilsin. Of.
Gel.
Oy o nasıl bir motor?
<laughs>
Solda iki kişilik bir araba gördüm. Onu kesin alalım.
Tamam.
Tutmaç sendeyiz.
Aa burada bir araba daha var. Gelin. Aa o da buggy'miş ya.
Aa evet aynen, at beni buna, at beni buna.
Rahatta kal Berkay, benim sürdüğüm motosiklet
Sana at.
Gram şüphe duymadım Suat.
sıkışmaz. <laughs> Aa, aa araba geliyor.
Bir araba daha bulmamız lazım.
Aa, araba geliyor iki tane
Sağdan rotasyon var.
Gördüler bunlar.
Sağda rotasyon var.
yanımızdan.
Sağı boş verin.
Üç tane gidiyor. Ona nasıl bir rotasyonu?
Takım şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Dört kişi la dört dört arabalar.
Biz de böyle yapacağız tepeden. Gelin onların arkasından gel.
Motor.
Mehmet abinin yanına geç Berkay.
Bu arada motor çok sıkıntı Suat.
Aynen Berkay Mehmet abi yanına geç.
İsterseniz Mehmet abi eksi bir de buggy'yi alalım.
Ben de ben, ben böyle geleyim, böyle geleyim. Bu araba bulunca ona geçeyim, gelin.
Sen onunla mı gideceksin? İyi tamam.
Aynen. Araba bulursam ona geçeceğim.
Adamlar nerede şimdi ben anlamadım.
Abi gitti gitti abi, yoldan gittiler.
Sarıdan gittiler abi. Biz biraz gerilerinden geçeceğiz.
Dört tane araba bulmuşlar.
Ya Suat.
Oo, Suat uçtu.
Ya. <laughs> İşte.
Suat.
Ya.
Yalnız
Suat hala hasar yiyorsun diyor oyun.
Aynen sen düşerken nasıl?
Motosikletle biraz aramızda aramızda bir arbede yaşandı.
düşerken demet yemedi. Motor üstüne düştü iki kere.
Motosikletle de bir alıp veremediğimiz oluştu.
Ee,
İçerleyerek hasar yedi. Sen nasıl <laughs>
Allah'ım ya.
<laughs>
nasıl sırtını atarsın?
Ne bak, arabayla hasarlar başladı biz yola çıkınca.
Ya ama neden ya?
Abi bir tane boostum var, gözün seveyim vurma.
<laughs>
Şey kit var baba. Kiti gördüm ben o yüzden.
Peki biraz alandan hasar yiyebiliriz ya. Böyle gelin, böyle gelin.
Ya Berkay hayır ya.
Biraz alandan hasar yiyebiliriz.
Nasıl bir renk Berkay?
<laughs> Bak arkada ne yazıyor? İpon ne abi?
Bizim, aynen bizim araba çok özel bir araba oldu Suat.
Suat o soldaki yerde adam olabilir.
Herkesin yerimizi belli ediyor artık.
Duman mı çıkıyor abi? <laughs>
Çok daha iyi.
Şu parkın
Osman'ın var ya pembe.
Benmiş.
klaslığına bak.
Ha, pembe özel V I P aracı.
Yani resmen park ettim.
Hızlı ya, yetişemiyorum.
Biraz alandan yiyeceğiz, sıkıntı yok. Genel şeyden alacağız, genişten. Uf, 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 uf. Yani MotoGP seviyesinde bir sürüş.
Biz de alın takım genişten.
Ne oldu ya?
Berkay.
Takla mı attınız?
Ya Berkay ya.
Takla mı attınız?
Aha.
Ee, aynen öyle bir şeyler.
Ben birini
Ben bir kişi
Ben koşuyorum.
almaya gidiyorum Suat, bin de sen al.
bir kişi bir, bir kişi de ben, tamam.
Oo çok gerideler. Nerede kalmışlar?
Oo, benim benzin de biraz sıkıntı olacak bu arada ama bence yeter gibi ya, dur bakalım.
Yeah, benim bıraktığım buggy'yi alırsınız en kötü.
Berkay'ın Berkay'ın arabanın rengini değiştirdiği an ben satacağımızı anlamıştım. <laughs>
Ben evin içinden geleceğim. Benzin var mı bakıyorum.
E, benzin. Benzin olan var mı takım?
Burada benzin çıkma ihtimali yüzde seksen üç.
Yok ya hiç bulamadım ki.
Dur kaldırdım arabayı.
<laughs> Bu tutmaç Berkay'ı geçsem yeterliydi biliyor musun?
<laughs> Fark ettim ona.
<laughs>
Berkay. Da kabul et. Güvenli yolculuk istedim.
Abi solda dört kişilik araba var.
Evet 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 alalım.
Evet evet.
dört kişilik e, Suat.
Sana güvenmiyor, gördün mü Mehmet abi? Suat.
<laughs>
Araba var burada dört kişilik. Hatta iki araba var, gelin.
Aynen. Beni beni turuncuya at, beni turuncuya at.
Geldim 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 geldim.
Onlar da şey alır.
Abi benzinim yok benim zaten.
Turuncuya beni at.
Ben de değiştim.
Berkay ben seni şuraya bırakayım. Benzinin bittiğinde beni alırsın. Bir biraz daha sürecek cımını.
Birini alın.
Olur olur.
Bir kişi gelebilir.
Şimdi sarıdan yine giriyoruz. Hasar yiyelim. Sıkıntı yok şuradan.
Oy önde şey var.
Neden nereye gidiyor?
Peki sağlık var mı Suat? Sağlığımız var mı? Bende hiç yok.
dört kitim var da abi, enerjim üç ya.
üç kit var. üç ağrı var. Enerji üç benim de. Basacağız artık.
Evin içine bakıyorum.
Abi seksen yedi kişi ne? Ölmüyor bunlar.
İçeride dört x var, molotof.
<laughs>
Ben gözcü gibiyim ya. Önden gidip
Şu önümüzde ufak bir loot yapsak mı şu iki numarada ya?
at, atlı asker. Olur.
Çok hızlı bir
Kit mit.
Olur olur, ben önden, önden bakıyorum biri var mı diye.
pit stop.
Uhu, uçtu Suat.
Kit var burada Mehmet abi, işaretledim.
Diğer hangara da ben girdim. Obu.
Motosiklet. <laughs>
Ben de böyle yaptım.
Orada kit var.
Oy, medkit buldum.
Bunun içi boş.
İyi oldu.
Burada pompalı var. Yukarı bakalım bakayım ya.
Aa, bir kit bir boost buldum. Çok değerli şu an.
Aa, motosiklet sürmeyi o kadar özlemişim ki var ya, şu an doya doya motosiklet sürüyorum.
Aynen, bir de medkit buldum ben de biliyor musun?
Aa, dragon var burada.
Çok keyifli değil mi Suat ya?
Aynen abi, bu motosiklete buff gelmeli acil.
Ya ona gelirim ben işte.
Dragon.
Suat burada şey var. Şişme bot var.
Dragon'a gelirim.
Mer Tam olduğum yerde abi.
İşaretlesene Suat. <laughs> Şişman
Peki peki şeyi şişe <laughs> tutmaç bakayım, şişme bot Mer- mermi var mı Mehmet abi?
Karı karıdan gidiyor. <laughs>
Şişme botu al, siper olarak önümüze kurarız.
Mermi çok, mermi çok.
<laughs>
Ya.
Dur ben geliyorum, şişme botu taktiksel olarak cebimde tutacağım.
Abi şey çantası buldum. Ala ala. Bu arada ben alamıyorum. Yerim yok. Ama çanta üç attım Suat, alacaksan.
Ben geliyorum ona. Alırım. Çanta üçü de alırım. Elektrik çantamı bitirip onu alayım.
Çant aynı yerde, aynı yerde.
Yanına koy onu.
Çanta aynı yerde. Bir ileride, bir ileride.
Mermi askısı uğur getirir.
Bence gitmemiz lazım abi. Boşuna şey yiyoruz. Senin benzinin yok zaten. Gel. Aa gel bunun bagajına at istersen.
Ben kitimi basacağım ondan sonra.
Şeyi. Botu bunun bagajına atalım. Yerin yoksa.
Ben aldım aldım.
Ben gidiyorum.
Ben
Gel gel.
Gidelim abi.
de çıktım yavaştan.
Oğlum, motor benzin var mı?
Yok.
Gidiyoruz biz.
Tamam, ben size yetişirim.
E niye gel? <laughs> Sana niye bilmiyorum?
<laughs> Ben daldım buna gittim.
Motor benzin var mı?
Gitmişken.
Benzin var burada Suat.
Ben motosikleti sana geleceğim şimdi. Heh. Hadi gidelim.
Ya zaten sen buraya kadar sürdü.
Ne var orada bakalım?
Ne abi?
Daldım ya.
Ne var? Ne işaretledin orada?
Ne oldu şimdi?
Benzin benzin.
Şimdi bak Majeste diyor ki bildiğin çöp kamyonu gibiyiz. Ne varsa alıyoruz diyor. Ben birazdan ne yapacağım?
Aa!
Ben birazdan ne yapacağım izleyin şimdi. Bak birazdan toplama bir şey oluşturacağım size. Toplama ev. Evin bir duvarı bot, bir duvarı burada.
Peki şey olma. Aa bot mesela Suat açık alana gidersek açıyoruz, arkasına siper.
Aynen aynen, onu oraya onu böyle kullanacağım.
Oldu.
Ama oraya gidebilirsek.
Bulamadım Berkay benzini.
Atma. Ha.
Abi o üç tane küçük yerden birindeydi.
<laughs> Sağda çatışma var.
Hepsini gezdim ya.
Sağda çatışma var.
Tam tam işaretinde adam var Suat.
Berkay.
Tam
Berkay
Aynen o sarıda adam var.
işaretinde adam var.
E tutma şu sarıya, daha doğru çıksana sarıya, tepeye.
Abi biz nereye alacağız ya?
Sarıya sarıya bir gelsene sarıya. Sola doğru. Şu kulübelerde durabilirsin bak. Kulübelerde biraz mola verebiliriz.
Bu.
Ha, alanı vermiş. Bekle, alanı vermiş.
İleride mi?
Alanı vermiş. İlerle ilerle ilerle. İleride bir yerde duralım.
Tamam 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 tamam.
Sol kulübe, sol taşlar.
Allah'ım güzel bir yer bulsak. Abi seksen iki kişi yaşıyor Suat.
Şu yerin altına inme yeri vardı. Burada bakalım. Şu sarı var.
Benzinlik yüzde yüz dolu ya.
Hmm.
Sağda o, sağda şurada.
Ay, oraya bak, oraya bak tutmaç.
Olur olur olur.
Ama e, arabanın tekeri gider.
Yerin altı. Gitsin gitsin. Ben onu botla korurum. Önüne bot açarım onun. Nerede o?
Şurası. Şurası.
Biri var burada.
Burası.
Bekle, biri var, biri var. Benim benim yavaşla.
Açmışlar.
Biri yok bence ya. Alıp gittiler bence. At yine de. Girmemiz lazım. Suat attın mı? Ha.
Gir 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 gir, temiz bura.
Takım, takım atış geliyor takım.
Boş boş. İçeri gel içeri.
Bura temiz, bura temiz. Motosiklet varsa içeri alın.
İçeri mi giriyorsunuz?
Aynen aynen aynen.
Abi girdik. Tekerler gidecek zaten aynen. Bu da en fazla iki kişilik bu arada şöyle.
Tank var dışarıda, tank var takım.
Tüm tekerler gitti zaten boş ver abi.
Ara, mermilerin geldiği yere siper aç abi
Gel gel.
Çekil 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 çekil.
şeyi.
Bak üst, odası en fazla iki kişilik.
Ben bir taneyi biraz saklanabilecek gibi attım.
Abi mermilerin hepsini yemişler.
Bir tanenin
Tamam.
İnsan mermi
tekerleri biraz
Biri biri
bırakır az ya.
siperli attım bir arabaya ama bakalım.
benim yanıma gelsin. Aynen tutma. Şimdi bak bu taraf bende, tamam mı? Şu taraf sende.
Geldim geldim.
Biri geldiği zaman kalkıp ateş edelim. Gelip içeri bomba atmasın.
Tamam tamam tamam.
Takım bir şey diyeceğim. Biz bu kapıyı böyle kapattığımızda o taraftan kimse açamıyor değil mi?
Açamıyor.
Açarlar da.
Bakalım deneyelim.
<laughs> Açamıyor açamıyor.
Ana, ana, anahtar varken açılıyor da.
Denesenize bir. Ha, siz açıyorsunuz.
Bekle Mehmet abi.
Tamam
Çekil
Bir C dört'ten
anahtar yoksa aç.
abi oradan.
mahvoluruz var ya.
Şunu şunu kur abi buraya bir.
Suat şeyi botu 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 kursak ya kapıya şu an şuraya bir kursak. Botu.
Kurabiliriz.
Sen ben benim arkama koy.
Kurabiliriz. Tekeri gitmeyen arabamızın tekerine kurabiliriz onu.
Ben
Mantıklı.
Şurada var. Şimdi hemen
vallahi yok Suat, hepsi gitti. Hepsi.
Ben vallahi <laughs> ben buldum
tamam ben tamam bana
Tekeri aldı ya.
hepsini.
kalkanımı geri verin abi bana. Kalkan benim için çok kritik bir, bir şey çünkü item. Ben şimdi çıkacağım, botu kuracağım, tamam mı? Vurulursam aşağı inerim zaten
Tamam.
Tamam kur sen.
geri.
Sis atalım mı?
Sıkıntı yok.
Suat sıkıyorlar.
Kurdum. Bak o tarafa siperimiz oldu.
İçeri gel.
Çekilin takım, çekil takım.
Dedi, ne yapıyorlar dedi ya.
Çok iyi.
Takım ya.
Gel gel gel.
Bak gördünüz mü? Siperi görüyor musunuz?
Yok ya oraya gidemiyor merak etme. Şu arabayı da siper yapmışız ha bu tarafa doğru.
Şu an bak bu botu niye aldın diyenler utanır mı sanmam.
İyi, yukarıya da siper var. Aynen. <laughs>
<laughs> Şuraya da bir tane kalkan kurdum mu? Toplama bir yerleşim.
Burası kale oldu bu arada.
<laughs>
Kale kale. Aynen kale oldu burası.
Abi al, alan alanı verirse çok iyiyiz.
Kırmızı abi kırmızı alanı botumuzu atacak ya.
Vermezse
Ya dur dur tutmaç tutmaç.
gel gel. Geç geç.
Ben sağ taraftayım. Araba geliyor.
Sakin sakin dur. Sıkmıyor kimse ya.
Abi bu, bu kadar kişi yalnız mı <laughs> sıkıntı yaşıyoruz.
<laughs> Ya ya kaçamayız ya.
Kalk, kalkamıyorum. Bak şu an kalkamıyorum ben. Şu an şu an kalkamıyorum.
Takım bence içeri gelin.
Ha. İki kişi burada.
Takım.
İki
Abi ikiye iki
Takım bence içeri
kişi gözcü. İki,
yapmamız lazım ya.
gelin.
ikiye iki.
iki gözcü iyi burada Mehmet, Mehmet abi.
Kitle kitle tutmaca.
Hayda gitti.
Tutmaca kitle ölsün Suat.
Alan gitti.
<laughs> Ya.
Dur dur.
Abi alan, alan vermedi ya. İnanılmaz alan ya.
Şimdi şimdi takım bekleyin.
Ne yapacağız?
O dışarıdakilere o dışarıdakilere hiç hareket etmeyin.
Oha hemen yanımda adam geldi.
Dışarıdakilere Mehmet abi çekme çekme onu.
Adam gelmiş.
Gidiyor mu abi? Onu
Gidelim gidelim gidelim. Alan çekti alan çekti.
Abi şunlar kendi derdine düştükten sonra giderdik.
Adam gelmiş orada. Allah. Vedat abi gidebiliyorsa git ya sen. Biraz daha.
Tamam sen git siper yer al Mehmet abi.
Çok zor.
Harekete geçmişken.
Arka, çünkü alanda değiliz. Tekerimiz yok.
Tamam.
Tekerimiz yok başka aracın.
Şunu ben sürerim bu arada. Siz bana güvenin. Şu arabayı getireceğim ben.
Ben bir araba bulup gelebilirim size. Var mı araba gördüğünüz sağlam araba bir yerde?
Abi yok bulamazsın onun araba ben sana söyleyeyim.
Şimdi takım ben bu adamlara
Baksın ya en azından belki bulur.
şöyle bir bakayım.
Ya bakarız. Suat adamlar ellideki e, ağacın orada haberin olsun.
Aynen. Bende bir tane molotof var. O taşı atacağım.
Bak. Bomba var, taş var. Buraya getirtmememiz lazım zaten.
Aynen.
Taşta yok adam ileride.
Tutmaç şimdi alan daralırken kendin gibi düşün, tamam mı?
Aynen. Buraya smoke atıyorlar.
Hangi sürede çıkarsın oradan?
Smoke.
O sırada bir bomba at onlara tam çıkarlarken.
Ben sizi bırakamam takım ya. Hayatta sizi satamam, hayatta imkansız.
Berkay.
Efendim.
Ya evet abi.
Böyle bir, böyle bir şey mümkünatı yok. O yüzden geri geldim.
Berkay yanına geliyorum.
Araba.
Hayatta satamam sizi.
Gel gel bura güzel. Aa, araba çıktı oradan.
Ee, çıktı orası.
Oraya çıktıysa ufaktan biz de ileri sürebiliriz takım. Bakayım şöyle tepeye. Bak şu yamacı görüyor musunuz? Şu yamaçtan bizi sıkmıyorlar. Şu yamaç ne bu? Şu yamacı biz alalım sarıya. Ama kalkan var, drop var.
Şuraya sürebiliriz. Aynen aynen oraya alabiliriz.
Gel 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 arabaları çek sarıya doğru. Şu botu geri alamıyoruz değil mi? Ben önden gidiyorum patlak arabayla.
Ben de geldim. İki tekeri yoksa en azından cover yaparsın.
O sarıya, o sarıya kale yapıyoruz.
O arabanın benzini yok. Benzini yok. O arabanın benzini yok. Benzini yok o arabanın.
Bak solda solda şey var. Solda yo, biraz daha biraz daha sağ.
Sarıyer mi? Biraz daha sağ. Şu taş taş şurası nasıl?
Solda sis var.
Şu sağ sağ nasıl?
Aynen oraya gideceğim. Şuraya şuraya şu sağ tarafa gidiyorum.
Onu aldılar, onu aldılar. Belki onu aldılar.
Sağ direkt direkt
Aldılar. Oraya
Oraya
tepeye gidiyorum.
gidiyorum, oraya gidiyorum zaten.
gitmiyorum, oraya gitmiyorum abi. Oraya gitmiyorum abi.
E, ben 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 döne döne gidiyorum.
Sana güveniyorum, sen çıkarırsın arabayı oraya.
Takım ben benim yaptığım hareketlere çok kafa asmayın.
Ha bura. Şu taş, şu taşı alabiliriz. Şu taşı alabiliriz. O sağdaki yere sıkabiliriz. Ha burada, kavra. Şurada, şurada olaylar oluyor. Bitti burası ya.
Buraya kalkan lazım ya.
Takım araba geri geliyor. O yüzden siz de oraya <laughs> Size
Suat geliyor takım, dikkat edin. Suat geliyor.
Gel gel gel.
Hadi
kalkan mı lazım abi? Hemen
Bence
takım Suat'a bakın
getirdim.
buraya cover yap Suat.
takım.
Cover yap, sıkıntı yok.
Dikkat edin.
Ha cover yap. Aynen öyle bırak.
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz süper
Çekil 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 çekil.
Oynamadı.
oldu.
Arka, arkamızı safe alırsak.
İllan adamlar koşuyor.
Çapraz kurulmuyor. Çapraz kurulmuyor.
Evet evet yeşil.
Çapraz kurulmuyor. Uçar. Güzel güzel, sınırdayız
Çok iyi alan,
Aa, düşürdüm ben
sınırdayız güzel.
çok iyi alan.
ya oradaki.
Yeni alan çok iyi.
Aldım.
Tamam şimdi bunun arkasına da durabiliriz böyle aynen.
Ha, aynen şurada koşuyor.
Takım şu arabayı az düzelteceğim bu arada. Bir dakika bu çok şey.
Benim boostum yok bu arada.
Al al Berkay al.
Eyvallah.
Şurada adamlar koşuyor takım. Düşürdüm sisin içinde. Birini. Çek onu, çek onu, çek onu.
Çok güzel çok güzel.
Helal.
Çektim.
Şurada sisin içinde adam var.
Nereden? Diğer taraftan da sıkıyor, dikkat edin.
Aa bize sıkıyor.
Abo, çok
Sıkıyorum.
Arkamıza mı sıkıyor?
fena oldu. Yok yok.
Arka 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 arka. yüz elli yüz elli. Düşürdüm düşürdüm.
Pencereden de sıkıyorlar bu arada, dikkat edin.
Riley.
Pencereden de sıkıyorlar. Mavi.
Basmayı teklif ediyorum. Bunları kalkarsa
Mavi. Nere, neresi neresi mavi mi? Mavi mi diyorsun? Takım biraz daha dayanırsak.
yüz elli beş saat. yüz elli beşte Riley ilgili var. Ve
Biraz daha dayanırsak bu arada takım üstümüze
tamam.
Onlar oynar ama bize.
gelecekler. Bak mavi çıkıyor. Maviye dikkat.
Tamam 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 tamam.
Onlar bize oynayacak gibi evet.
Tutmaç maviden sıkıyorlar. Maviye dikkat et. Enerji varsa alırım.
Mavide adam mı var?
Aynen maviden biri sıktı bana.
E tamam tamam ben orayı düşürdüm zaten.
Enerji varsa alırım.
Aa öldü öldü. Ben iki öldü.
E, enerji varsa alırım.
Attım.
Aldım. Hala alırım bu arada.
Adam bir tane.
Var, oldukça alırım.
Abi biri sağda sağda sağda, mavi ev sağ, mavi ev sağ.
Evet ya.
Bak droplu droplu. Abi sarıda iki kişi var.
Nerede?
Sarıda iki kişi var. Sarı iki
Nerede?
Suat sen mavi.
kişi.
Aşağıdaki ev abi.
Ha, sarı, sarı.
Ha sarı desene ya. Mavi.
Tamam sarı evet. Ben tepeye odaklıyım. Ben tepeye odaklıyım.
Ben oraya bakmam Suat. Alan değil orası zaten, çıksınlar boşver.
S Aynen orası alan değil bak. O sarı çıksın, sarı çıksın. Onlar şu önümüzdeki taşa gelecekler ama.
Evet, sırtımızı oraya veririz. Sarı çıksın sırtımızı oraya veririz. Nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar?
Mavi sıkıyor işte abi.
O sarı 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 da sıkıyor. Sarıya dikkat. Sarıya göstermeyin.
Sarı sarı abi sarı aşağısı.
Berkay yatabilirsin bu arada. Bak şu gidip araya yatarsan sarı görmez seni.
Alan, alan geliyor bana. Alan geliyor.
Şuraya yatabilirsiniz sarıya.
Onlar çıkmak zorundalar. Aynen bak çıkacaklar şimdi.
Sniper var. Düşme düşme düşme. Şimdi.
Oğlum çık.
Lan kalkamıyorum ya, kalkamıyorum.
Çıktılar çıktılar koştular koştular.
Araba geliyor. Ben bir öne bir tur öne gidiyorum.
Aşağımızda mı?
Bir arabanın arkasında.
Sis var. Sakın e, şey turuncu sis.
Takım ben öne yattım bilerek. Bilerek öne yattım.
Turuncu yakınımızda sis var.
Helal be Berkay. Buggy buggy buggy.
Yakınımızda.
İşte buggy var.
Ben bilerek yattım şuraya gelecekler diye.
Okay.
Takım benim olduğum yere gelecekler.
Sana geliyorlar sanki.
Şuraya şuraya bak, molotof attığım yere gelecekler.
Arka araba arka araba.
Kayada durdu o şey.
Turuncu sis.
Buggy.
Suat oraya geldi.
Hangi kaya?
Şu an bakmaya çalışıyorum.
Turuncu sis gitmiş demek ki. Oradan kimse gelmedi.
Suat yardıma gelebilirim ama üstten beni koruma.
Yo şu an biz kenardayız.
Üstten bakarsanız ben Suat'a yardım ediyorum. Üst, üste bakın Suat'a
Şu an
Tamam artık.
yardım ediyorum.
sisliyorlar. Daha gelmediler bu arada. Sisliyorlar. Ben açık açık arıyorum. Geldiklerini indireceğim bunları. Yatarak oyna, yatarak oyna, görmesinler. Bomba varsa bak o sisi atabilirsin o dumanın içine.
Yap.
Bombam var. Atayım mı bomba oraya?
At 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 abi.
Bomba var.
Bakın buraya geldi, araba geldi. Şunu vur, patladı.
Bomba attım ona. Böyle.
Suat bu şeyin orada
Aa, sarı, sarı taksi, sarı taksiye bomba, sarı taksiye bomba. Takım tam şuradaki ağacın dibine bir bomba bak sarı.
Sarı taksi nerede?
yakın değil ki.
Sarı da bu bak abi, şu sarıya bomba atın ağaca.
Koştum.
Çok güzel, çok güzel tutmaç.
Düşürdüm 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 Suat onu düşürdüm.
Çok güzel.
Tek
Atayım mı bomba oraya?
At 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 Mehmet abi, at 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 bombalı olay.
bombamı da at. Tek bombamı da attım.
Alan bombası attım oraya. Alan bombası attım.
Çok güzel abi. Bunlara basın, bunlara basın, arabalarını alalım. Bas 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 bas, arabalarını alalım.
Bomba attım Suat. Sola doğru bomba attım.
Tamam.
Öldü benimki.
Düştü.
E, alan gelecek bu arada, alan gelecek.
Canaz öldüremedim Canaz.
Helal.
Bir tanesi düştü, bir tanesi düştü.
Beraber oynayalım, beraber oynayalım.
Öldürdüm.
Tamam güzel.
Tamam bitti bitti bitti. Bomba
Abi hemen enerji,
Ee, on bir
beraber beraber.
hemen enerji.
Birileri var.
tane boostum var.
Ben alamıyorum. Ben arabanın birini çektim takım. Arabanın birini çektim, gidiyorum ben. Siper yapacağım öne, koşun.
Ay burayı bitirdim, burayı bitirdim. Şurada adam var. Yürü yürü alana gidin, alana gidin.
Mehmet abi alan geliyor.
Koştum koştum koştum. Alabildiğimi aldım. Kit aldım.
Boost aldım bir sürü ve atarım. Solda araba gidiyor.
Gel gel, sisliyorum, sisliyorum sizi.
Sağda adamlar koşuyorlar.
Ama alan alan alan.
Bir enerjiliyorum burayı.
Smoke at, smoke at.
E, üstten araba geliyor. Üstten araba geliyor.
Bize ceset var Suat tam önümüzde.
Burada bir tek başına düşürdüler düşürdüler. Ben beni beni tutmayın. Ben oraya geleceğim. Bekle.
Suat, Suat dur.
Sisletebilirsiniz buraya. Çok güzel. Biri geldi. Tutmaç yukarıdan biri geldi.
Helal.
Güzel.
Öldürdüm.
Biri de öldürüyordu arkadan az daha.
Beni bitirdiler.
O nerede, nerede vurdu seni?
Tamam takım burayı aldınız siz. Burayı aldınız siz.
Aşağıda vurdu. Safe'im. Ben safe'im.
Medkit bastım. Bomba mı geldi?
Safe'im.
Keleş
Tutmaç üstün üstün
Smoke'da safe'im.
olsaydı iyiydi ya.
üstün üstün.
Bu arada alabiliriz biliyor musunuz?
Safe'im. Tamam, smoke daha atabilirsiniz.
Bizim takım burayı alır arkadaşlar. Bak sesimi kapattım şu an.
Bomba baktım.
Aşağı şeyden vurdu beni sağdan.
Şunlar birbirlerini yiyecekler.
Smoke baktım yok.
Tamam mı?
Kaldırmıyor.
Bomba geldi.
Ne bombası la?
Aa bende beşte varmış.
Burada Şapementoror tek başına.
Mehmet abi attı onu.
Şu
Mehmet abi smoke at önümüze.
Hayır ben atmadım ben atmadım.
Şapementoror'u düşürürlerse.
Ben şimdi attım.
Sağdaki taşta Şapamentörör var, tamam mı?
Aynen.
Ne o düşürdü.
Aynen öyle bak. Burayı düşürürlerse.
Sağdakilerde bak. Basacağım. on saniye var. on saniye var.
Berkay oy havadakini şey yapıyor.
Helal.
Uçağı patlatın onların üzerine düşsün.
Alan geliyor, alan geliyor.
Çok güzel. Burada birbirlerini yediler. Bak sarı takım şu an.
Bin
Şuradaki düştü.
Sarı takım.
bin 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 Mehmet abi.
Min min min.
Sarı takım can yenilemesin. Sarı takım can
Min
Mehmet abi bin, alan
yenilemesin.
arabaya gel.
geldi Mehmet abi.
Tamam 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 tamam.
Şapementoror düşür. Şapementoror işte bu. İşte bu. Şapementoror. Biri düşürdü.
Solda biri var.
iki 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 iki.
Solda şurada biri var.
Çalıyı gördü. Çalıyı gördü kardeş. Bak çalı da.
Yani şeyli, kamuflajlı.
Boost basıyorum.
Durabilirsin burada.
Çalı da çalı da çalı da. iki ve bir. Burayı düşmeden almaları lazım. Biri, biri düşmemeli bizden. Bizden biri düşmemeli.
Takım durdu, dayanın dayanın.
Bizden biri düşmemeli. Hayır takım. Takım.
Allah'ım.
Tutmaç oyun sana bakıyor. Birebir. Tutmaç heyecan yapma.
Yapmıyorum.
Evet finalin ismi Şapementoror Tutmaç. Yani şeye baktığımızda Tutmaç mı avantajlı, Şapemon mu? Biz daha avantajlıyız. Alandayız. Ben sustum artık, Tutmaç full seni izliyoruz. Şapemon'un bombası var bu arada, o kötü. Bizde bomba yok. Molotofu da var. Bir molotof bomba atıp üstüne giderse o ağaca çok kötü.
İleride bir yerde işte. Aha gördüm.
Çok kötü attı. Çok kötü attı.
Çok iyi bomba.
Kaçtı ki geri kaçtı. Nereye gidecek?
E sen pozisyon alacaksın sandım ben bombayla beraber.
Galiba almadım. Aha. Gördüm.
Helal be!
Helal be tutmak be.
Ya.
<laughs> İşte bu.
Ya.
İnanılır gibi değil. Yani bu nasıl bir oyunculuk?
İşte bu be.
Bu nasıl bir takım? <laughs> Yalnız ilk takımlı oyundan birincilik tertemiz.
İnanılmaz.
Şu an sesim açık değil mi benim? Bakayım şöyle bir. Ha, tamam.
Kafamız rahat. Aynen açık açık açık.
Açık açık.
Kaparat. Aynen. Hemen hemen okuyalım şimdi, şöyle bir şey yapalım. Hemen webcam'e şey yapalım şöyle bir. Evet. Kişi başı üç kill. on iki kill'imiz var totalde. Her birimize üç kill düşüyor. Gayet güzel.
Oy.
Şapemen Toror altı kill'i var.
Hmm.
İnanılmaz direndi. Takımının son üyesiydi. Müziği bir değiştirelim. Titan, Restable, Kueno, Kuneural ikinci sırada yedi kill'leri var. on iki kill iyi toplamışız bu arada. Ketmazel, Safe, Takla Halilibo, İfre, İfrak beş kill üçüncü sıra. Ee, Fodbrok, Puh, Enes Kaya, Kokoreçel iki kill'le totalde yedinci sıradalar ve Muhammed Tuncay abi yüzüncü sırada girdi. D sıfır V dört ve Demirel'de beşinci sıradalar. Yani gerisini bence okumaya gerek yok. Ee,
Evet.
evet abi beşten sonrasını okumayalım.
Biz ne ara bu kadar fightladık? on iki kill alacak kadar. <chuckles> O kadar fight yaşadığımızın farkında değildim ama.
<laughs> Harbiden değil mi?
Eğlenceli bir takım.
Abi bu oyun çok güzel oynadık. Bak şimdi hemen oraya geleceğim şimdi. Hadi altıncı takımı da okuyalım şimdi, ayıp olmasın.
Stratejik.
Zeduat, Sayderon,
Ya.
<chuckles>
Eli ve A B D S. altıncı sıradalar. Şimdi bizim oyun boyu takım oyunumuz çok güçlüydü. Şimdi ben kendi standartlarımın altında spreyler attım, doğru. Ee, ama taktik olarak bence güzel bir takımdık. Bak, takımımızın spreyleri de bunu tamamlayınca çok keyifli, güzel bir maç çıkardık.
İnanılmaz.
Doğru.
İkişer sayma taktiği uygulamışız.
<laughs> sıfır iki dört altı.
sıfır iki dört altı kill'le.
Aynen öyle.
Uğraşsak olmaz.
Ben hasarımı merak ettim bu tur ya. Benim hasarım ama vardır böyle bir iki kill'lik hasar. iki yüz vardır bak şimdi bak.
Ah be, ziyan ettim diyorsun. Ah be.
Yo yo abi, taktiksel e, rush öncesi köşeye sıkıştırdım o hasarlarla. Mesela bakalım.
İşte bu.
yüz yirmi sekiz hasarım varmış abi. <laughs> Güzel.
Güzel güzel.